Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle organik kimyaya girişin dördüncü bölümünü işleyeceğiz. Konumuz karbon türleri ve yükseltgenme basamaklarının hesaplanması. Derse geçmeden önce lütfen belirttiğim adreslerden bu derste kullanacağım notları temin et ki sen de orada benimle beraber bunları çözebilesin. Evet, şimdi karbon türleri nedir arkadaşlar? Organik bileşiklerdeki karbon atomları kendine bağlı olan karbon atomu sayısına göre primer, sekonder veya tersiyer olarak sınıflandırılır. Şunu unutma. Kendine bağlı karbon sayısına göre. Nasıl yapacağız hocam? Şimdi ben aşağıdaki bu örnekte karbon atomlarını numaralandırdım. Beraber yapalım. Şimdi bakın şuradaki bir numaralı karbon. Buna kaç tane karbon bağlı direkt olarak? Şöyle bakıyoruz. Buna direktmen bir tane karbon bağlı. O zaman bu bir numaralı karbon primer bir karbon. Geldik iki numaralı karbona. Bakın hem soldan bir karbon bağlı hem de sağından bir karbon bağlı. Dolayısıyla iki numaralı karbon sekonder, yani ikinci dereceden bir karbon. Şimdi gelelim üç numaralı karbon atomuna. Hemen sağında bir tane var. Aşağısında bir tane var. Solunda bir tane var. Yani toplamda üç tane karbon atomu bağlanmış üç numaralı karbon atomuna. Dolayısıyla bu karbonsa tersiyer karbon. Hocam peki şun hangi karbon? Yani derecesi kaç? Hemen bakıyoruz, sadece bir tane karbona bağlı, gördünüz mü? O zaman bu primer bir karbon. Ya da şuradaki karbon atomuna bakın. Direktmen altındaki karbona, yani bir tane karbona bağlı. Yine bu adam primer bir karbon. Evet. C H dört yani metan bileşiğinde arkadaşlar merkezdeki karbon atomuna, yani şu gördüğünüz karbon atomuna hiç karbon bağlanmamasına rağmen kendisi primer karbon olarak kabul edilir. Hocam neden kabul ediliyor? Çünkü buradaki karbon primer karbon özelliği gösteriyor. Sadece bir kabulden ibaret değil. Kendisi primer karbon özelliklerini gösteriyor. Şimdi gelelim çok önemli bir noktaya. Organik bileşiklerde bulunan elementlerin yükseltgenme basamaklarını nasıl hesaplayacağımıza. Arkadaşlar bir kere elementlerin yükseltgenme basamağını hesaplayacaksak elektronegatiflik kavramını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Nedir hocam elektronegatiflik? Bir taneciğin bağ elektronlarına sahip çıkma gücünün bir ölçüsüdür. Ve çok önemli bir bilgi daha var. Bir bağda elektronegatifliği büyük olan negatif değerli kalır.
Hemen bunu uygulayalım. Ha bu arada bu aşağıda ben size atomların elektronegatiflik sıralamasını verdim. Bunu mutlaka ezbere bilmen gerekiyor. Bakın mutlaka diyorum. Bunu mutlaka ezbere bileceksin ki hangisi negatif değerli kalacak, hangisi pozitif değerli kalacak bunu çıkartabilesin. Şimdi yandaki bileşiğimize bakalım. Yani metan bileşiğimizde. Karbon atomunun yükseltgenme basamağını bulacağım. Nasıl bulacağım hocam? Hemen bakın elektronegatiflik farkı hidrojen burada, karbon burada. Yani karbon burada negatif değerlik alacak. Şimdi hidrojen artı bir değerliğini alıyor. Karbon tarafına düşen değerlik eksi bir. Yine bu hidrojen artı bir, karbon tarafına düşen eksi bir. Hidrojen artı bir, karbon tarafına düşen eksi bir. Hidrojen artı bir, karbon tarafına düşen eksi bir. Dolayısıyla şurada gördüğünüz karbonun bütün bağlarından gelen değerlik kaç? Eksi dört. Yani bu karbonun değerliği eksi dört. Aynı zamanda yukarıdaki notta dediğimiz gibi bu birinci dereceden bir karbon değerliği ise eksi dört. Şimdi arkadaşlar bu verdiğimiz açık formülünü verdiğimiz bileşikteki her bir atomun yükseltgenme basamağını bulalım. Yine tabii bir önceki sayfada söylediğimiz gibi elektronegatifliği mutlaka bilmeniz gerekiyor ki hangisi eksi alacak, hangisi artı alacak bunu çıkartabilesin. Şimdi bu en baştaki karbondan başlayalım. Hidrojen artı bir, karbona düşen değerlik eksi bir. Artı bir, eksi bir, artı bir, karbona düşen eksi bir. Bakın bu bağ iki tane karbon arasında oluşmuş. E, karbonlar arasında elektronegatiflik farkı olmadığından bunlara herhangi bir artı veya eksi kutup söz konusu değildir. Yani değerlikleri sıfıra sıfır gelir. E, bu karbonun değerliğini bulalım hemen. üç tane eksi bir var. O zaman bu karbonumuz eksi üç değerlikli. Gelelim ikinci karbonumuza. Bakın burada brom var. Bromun elektronegatifliği klordan daha yüksek. Yani brom eksi değerlik alacak. yedi A grubunda olduğu için de eksi bir alacak. E buna broma eksi bir düşerse karbon tarafına artı bir düşer. Bunlar birbirini nötrlemeli. Yine broma eksi bir düşerse karbon tarafına artı bir düşer. Yine karbon karbon arası bir bağ var. Bunlarda herhangi bir kutuplaşma söz konusu olmaz. Dolayısıyla buradaki karbonun değerliği ise ne gelecek arkadaşlar? Artı iki. Hemen yandaki karbona gelelim. Yine hidrojen artı bir, karbon tarafına eksi bir. Yine karbon karbon. Bunlarda herhangi bir değerlik paylaşımı yok. Hidrojen artı bir, karbon eksi bir. Toplarsak yine bu karbonun toplam değerliklerini ne geldi?
Eksi iki. Gelelim buradaki karbon atomuna. Biliyorsunuz ki oksijenin değerliği eksi iki. Şimdi oksijen hem karbon atomuyla bağ yapmış hem de hidrojen atomuyla bağ yapmış. Dolayısıyla bu eksi iki yükü iki tarafa da eşit şekilde paylaştırmalıyım. Çünkü hidrojen artı bir alıyor. E, oksijeni nötrlemek için buradaki karbona da artı bir düşüyor. Buradaki hidrojen artı bir alıyor. Karbon tarafına eksi bir düşüyor. E, karbon karbon arası yine sıfıra sıfır geleceği için bakalım buradaki karbonun değerliğine. Yine dikkat ederseniz toplayın. sıfır artı bir eksi bir. Buradan bu karbonun değerliği sıfır geldi. Gelelim bu karbona. Zaten en başta yaptığımızla aynı. Artı bire eksi bir, artı bire eksi bir, artı bire eksi bir. Toplarsak şu şekilde buradaki karbonumuzun değerliği ise eksi üç gelecek. Evet, örnek bir. Yanda verilen moleküldeki her bir karbonun türünü ve yükseltgenme basamağını bulunuz demiş. Şimdi ben bu verilen yarı açık formülden karbonlarımın türlerini bulayım. Nasıl buluyordum? Bir karbon kaç tane karbona direkt bağlıysa derecesi oydu. Şimdi bu karbona bakarsak şuradaki karbon atomuna. Bu adam direktmen bir tane karbon atomuna bağlı. Sadece buna bağlı. O zaman bu adam primer bir karbon. Gelelim buradaki karbon atomumuza, atomumuza. Bu hem bu tarafa bağlı, hem bu karbona bağlı, hem de bu karbona bağlı. Yani toplamda üç tane karbon atomuna bağlı. O zaman bizim bu karbonumuz nasıl bir karbon? Üçüncü dereceden, yani tersiyer bir karbon. Geldik buradaki karbon atomumuz. Bakın direktmen bu karbona bağlı. Başka bağlı olduğu karbon yok. O zaman bu karbonumuzsa primer. Yine aynı şekilde buradaki karbon atomumuza bakarsak bu sadece buradaki karbona bağlı. Başka karbonu yok. Yine primer bir karbon. Şimdi arkadaşlar yükseltgenme basamağını nasıl hesaplayacağız? Elimizin alışması için öncelikle bu bileşiğin tam açık formülünü yazalım. Değerliklerini hesaplayalım. Zamanla profesyonelleştikçe, elin alıştıkça bu kadar açmana gerek kalmayacak. Ama mantığını öğrenmek için öncelikle biz bunu açarak işlem yapalım. Şöyle açarak gösteriyorum. C H üçü açtım. Şurada gördüğünüz kısmı açtım şu an. Sonra bu bir karbona bağlı, karbona bir oksijen ve ona bağlı bir hidrojen var. Aşağı doğru indiğimizde bir karbon, buna bağlı hidrojen var iki tane ve buna bağlı bir de brom var. Yine aynı şekilde karbon var, hidrojen, hidrojen, Hidrojen. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şuradaki karbondan başlayalım. Hidrojenin değerliği artı bir, karbon tarafına düşen değerlik eksi bir. Artı bir, eksi bir, artı bir, eksi bir. Karbonlar arası elektronegatiflik farkı olmadığı için sıfıra sıfır dedik. O zaman bu karbonun değerliği eksi üç geldi. Gelelim buraya. Şimdi bu karbona bir kere bir oksijen bağlı. Oksijenin değerliği eksi iki. Ama bu iki bağdan gelen toplam değerlik ki hidrojeninki zaten artı bir. Bu eksi ikiyi nötrlemesi lazım. Dolayısıyla buradaki karbona artı bir düşmüş olur. Yine karbonla karbon sıfır, karbonla karbon sıfır. O zaman bu karbonu toplarsak buradaki karbon atomunun değerliği artı bir geldi. Aşağıdakine bakalım. Hidrojen artı bir, karbon eksi bir, hidrojen artı bir, karbona eksi bir. Bromun elektronegatifliği daha yüksek olduğu için eksi bire artı bir dedim ve topluyorum. Toplam düşen değerliği artı bir, eksi bir, eksi bir. Yani bu karbonun değerliği eksi bir. Yine buraya bakarsak artı bir, eksi bir, artı bir, eksi bir, artı bir, eksi bir. Toplarsak yine gelen değerliğimiz eksi üç oldu. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi videoyu durdur. Buradaki soruları oku. Eğer bir tanesine bile bilmiyorum diyorsan mutlaka videoyu başa al ve buradaki soruların cevaplarını öğrenmeden bir dahaki videoya geçme ki temelimiz sağlam olsun. Bir sonraki videoda hidrokarbonlara geçeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.